Merhaba değerli dostlar. Mimar Sinan'ı araştırıyoruz ve Mimar Sinan kimdir diye yeni bir video serisi yaptık. Gerçekten Mimar Sinan kimdir? Bir mimar mı? Yoksa mühendis mi? Statikçi mi? Fizikçi mi? Kimyacı mı? Meteorolog mu? Jeolog mu? Matematikçi mi? Her alanda bilgisi var. Her alanda. Bir taş ustası mı? Marangoz mu? Demir ustası mı? Ne oldu? Yoksa hepsi birden mi? Gerçekten Mimar Sinan kimdir'i biz çözemiyoruz. Ama nasıl yapacağız? Her yaptığı esere gidip orada kimdir'i çözmeye çalışacağız. Çünkü Mimar Sinan hiçbir yapısında yaptığını bir sonraki yapısında uygulamamış. Sürekli şaşırtıyor. Yani çok enteresan bir insan. Zaten bu tarz insanları çözmeye de gerek yok. Leonardo da Vinci de böyleydi, Mimar Sinan da böyleydi. Bunlar olağanüstü insanlar. Fakat bir o kadar da ketum, sırrını beraberinde götürmüş Sinan. Dolayısıyla bizim amacımız onun sırrını açığa çıkarmak değil, sadece yapılarını tanımak ve anlamaya çalışmak. Mimar Sinan oynar, değiştirir. Mimar Sinan sıra dışı çok değişik bir insandır. İnsanı deli eder Mimar Sinan. Deli eder, deli eder, deli eder, deli.